Selamünaleyküm. Bugün biraz da Umre için erken geldim. Ee, arabayı park ettiğim yer e, kuş bakışı olarak e, Abdülaziz kapısını görecek bir yerde. Hem oradan e, çıkan insanların kalabalığı görmüş oluyorsunuz aşağıda. Burası Ecyat tarafından e, gelen yol, sol taraf Ecyat yokuşuna doğru gidiyor. Buradan da yavaş yavaş Zemzem Tower'ın önüyle birlikte aşağı inen bir araç tüneli var. Genelde çıkış için kullanılıyor. Yine ilerleyen yerde karşımızda Abdülaziz kapısı, Umre için girişlerin yapıldığı yer. Hemen onun yan tarafında da birinci kata namaz ve normal sivil kıyafetle tavaf yapmak için e, giriş katı var. Şu an e, ikindi namazı sonrası e, cemaat dışarıya doğru çıktığı için e, bir yoğunluk oluşmuş durumda maşallah. E, güneş de henüz daha batmadı, sıcaklığını hissettiriyor. Şu an kırk dereceye yaklaşık bir sıcaklık var. Ondan dolayı güneşten kaçınmak gerekiyor. Ülkemizde havalar bu sene epey soğuk gitmişti. Yeni yeni ısınmaya başladı ama biz burada e, kuzey taraf ısındıkça daha fazla bu sıcağı hissetmeye başladık. E, biz de nispeten e, serin bir kış geçirdik diyelim Cidde şartlarına göre. E, Cidde deniz kenarında olduğu için e, nemli havasıyla e, insanı bunaltan bir yapıya sahip. Mekke, Medine o şekilde değil. Kuru sıcak bir iklime sahipler. Ondan dolayı yakıcı, kavurucu bir sıcak söz konusu oluyor. E, bu haftaya kadar e, cuma namazlarını metafta kılmaya özen gösteriyordum. Cuma günleri genelde umre yapıyorum. E, ama biraz yanıyordum. E, bundan sonra artık e, cuma vaktindeki e, umrelerimizi biraz e, ikindiden sonra ya da akşam saatlerine bırakmak zorunda kalacağız sıcaktan dolayı. Zaten e, umre için gelen gruplar da artık bir kısmı e, iftar saatine e, oruçlu bir şekilde e, umre ibadetini yerine getirmek için e, ikindiden sonra başlıyor. Bir kısmı ise akşam iftarlarını açtıktan sonra Tenim'e gidip e, ihrama girdikten sonra e, yatsı vaktiyle birlikte e, umre ibadetine başlıyorlar. E, serin havada ibadetlerini rahat bir şekilde yapabilmek için. Ben şimdi aşağıya doğru ineceğim. Burası e, hemen e, oradan baktığımız zaman bir tünel var. Tünelin üstünde ücretsiz olarak araçlarımızı park edeceğimiz bir alan. E, genelde bir yıldır burayı kullanıyoruz. Daha önce Gazze tarafında kullandığımız bir araç park yeri vardı. Ama bu mesafe Kabe'ye daha yakın olduğu için e, burayı keşfettik. O günden beri de bir yıldır e, sürekli kullanıyoruz. Tabii ki burada da araç park yeri bulmak biraz zor ama e, biraz bekleyince bulabiliyorsunuz. Buralarda da gördüğünüz gibi gece merdivenlerden aşağıya indim.
Cemaat de ikindi namazından çıkıyor, otellere doğru gidiyor. Belki farklı videolarda izlemişsinizdir. Bizim dışımızda dünyanın dört bir yanından e, gruplar var. Endonezya, Malezya, Kazakistan, Kırgızistan, Türkmenistan, Özbekistan. Yine Pakistanlı bu ülkede çok. Pakistanlılara da rastlıyoruz ama oradan henüz umre gruplarını görmedim. Ama oradan da var. Şimdilik çok sayıda Endonezyalı ve Pakistan'da karşımıza çıkıyor. Biliyorsunuz onların farklı kıyafetleri var. Renkli renkli. Bir anda fark ediliyorlar. Ve say alanında yapmış oldukları toplu dua ve zikirler gerçekten güzel oluyor. E, sistematik çalışıyorlar. Hem başlarındaki e, hoca arkadaşlar hem de e, umreci gruplar. O zannedersem ülkelerinde eğitim alırken ona göre çalışma yapmışlar. Burası Aziziye tarafından giriş, Cemerat'a giden yol. E, aşağı tarafta Kabe'nin altında tünel var. Karayolu tüneli. E, Cidde tarafından geldiğiniz zaman e, alt tarafta aracı park edip e, araçtan indirilecek kişileri indirip yukarıya çıkmalarını sağlayabilirsiniz. Veya direkt devam edip buradan e, Cemerat'a kadar gidiyor burası. Mina tarafına kadar gidiyor. Yine ileride Aziziye ve Şişe bölgelerine, bizim Türklerin çok fazla kaldığı bölgelere geçiş var. Bu kuşlar sabah namazıyla birlikte buraya akın edip e, ikindin güneş batmaya yakın bir zamana kadar gıdalarını bol bol alıyorlar. Allah onların rızıklarını da bu şekilde veriyor. Çok sayıda etrafta mercimek, bulgur gibi bakliyat satan satıcılar da var. Bir kısım kardeşimiz buradaki lavaboların önünde namaz kılmayı tercih ediyor. İçeriye girmek, kalabalığa girmek istemediği için gelip burada gölgede namazlarını eda ediyorlar. Akşam iftar vakti de aynı şekilde buralar hınca hınç dolu. Gördüğünüz gibi kalabalık ikindi namazından dolayı artmış durumda. Çıkış şu anda var. İnşallah iftardan önce hızlı bir şekilde bitirebilirsem bugün farklı bir yerden iftarı görüntülemek istiyorum. Farklı bir sofraya konuk olmak istiyorum. İki gündür say alanında iftara yakalanıyorum. Ondan dolayı e, oradaki heyecanı birlikte yaşıyoruz kardeşlerimizle. Bugün diğer e, iftarlıkların dağıtıldığı alanlara konuk olmaya çalışacağım. Erken bitirirsem inşallah.
Evet, Abdülaziz Kapısı yeni inşa edildi. Hac döneminde geçen yıl açılmıştı. Ondan sonra kapatıldı ve şimdi tekrar açıldı. Ufak tefek tamirat, tadilat işleri kaldı. Kısa bir süre sonra da zannedersem buradaki girişi, umre girişlerini o kapı içerisinden sağlayacaklar. Evet, burada da gördüğünüz gibi lavaboların önünde e, vakit namazlarını kılan kardeşlerimiz var. Bir kısmı umre izni olmadığı için büyük bir kısmı bu şekilde buralarda namazını kılıyor veyahut da içeride namaz kılma imkanı kısıtlıdır diye e, buralara duruyorlar. Dünden farklı değil görüntü. Namaz çıkışı olduğu için biraz yoğunluk var. Onun dışında elhamdülillah herhangi bir sıkıntı yok. Şu an açık alanlarda da yavaş yavaş e, iftarını burada açmak isteyen kardeşlerimiz yerlerini almaya başlamışlar. Bir yandan da işte iftariyelikler az sonra alanlara getirilmiş. Hatta şöyle uzaktan bakınca getirildiğinde görüyorum. Evet, şimdilik video burada ara vereyim. Ee, Umre izinlerimi telefon üzerinden kontrol ettikleri için hem de elimdeki gimbal bu noktada belki problem olabilir. Dün problem olmadan girdim ama her güvenlik görevlisinin tavır ve davranışı bir değil. Gördüğünüz gibi termoslar, yoğurtlar ikram severler tarafından, müminleri rızıklandıracak kardeşlerimiz tarafından getiriliyor bu alana. Şimdilik bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoları izlemeye, beğenmeye, kanala da abonelik için işlem yapmaya devam edin. Anlık görüntüleri sizlere her zaman için ulaştırmaya çalışacağım. Gelinemeyen bu günlerde.